Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Modelim için Etrofil Baby Can'ın böyle elimde kalan bir ipini yapacağım. Şişlerim üç buçuk numara, ilmek kat sayım üç ve üçün katları artı iki ilmek. Ben şimdi biraz lastik yapıp geliyorum. Evet, modelimi yapabileceğim kadar ilmek yaptım ve biraz da lastik ördüm arkadaşlar. Şimdi hemen modelime geçmeden önce bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri sırasıyla düz olarak örüyorum. Modelin birinci sıra ön yüzünde başka bir işlem yapmayacağım. Sadece tüm ilmekleri düz olarak öreceğim. Modelim çok kolay, hızlı ilerleyen ve birçok şeye uygun bir model. Elimdeki ipleri de değerlendiriyorum. Bu arada acemi arkadaşlarım için onların örebileceği tarzda örgüleri seçiyorum özellikle. Evet, kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde tamamladım. Modelimin ikinci sıra arka yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi karşı tarafa alıp üç tane ilmeğe birlikte batıyorum. Üçünden birlikte bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Ve hemen bir tane ilmek artırıyorum. Tekrar ipim karşı tarafta üç tane ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmeği şişimin başına alıyorum. Tekrar üç tane ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. üç tane ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. Modelimin ikinci sırası arka yüzünde üç ilmeğe birlikte batıp bir ilmek çıkarıyorum ve bir tane ilmek artırıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tüm ilmeklere uyguluyorum. Bu arada ipim hep karşı tarafta ve üçlü ilmeğimden bir ilmek çıkardım. Bir tane arttırıp kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzünü tamamladım. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Önümdeki ilmekten bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir tane daha düz ördüm. Bir tane daha düz örüp bir arttırdım. Bir tane düz ve bir tane daha düz ördüm ve bir arttırdım. Bir tane düz ördüm. Bir tane daha düz ördüm ve bir arttırdım. Modelimin üçüncü sırası ön yüzde iki tane örüyorum. Düz olarak bir tane arttırıyorum.
Ve kenar ilmeğine kadar bu şekilde devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak alıp modeli üçüncü sıra ön yüzde tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim ve son sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra ters olarak tüm ilmeklerimi örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelim dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Bu sıradan sonra bir kere modeli kurmuş olacağım. Gördüğünüz gibi aşırı derecede kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ve kenar ilmeğine geldim, onu da ters aldım ve sıramı bitirdim ve bir kere modeli kurmuş oldum. Gördüğünüz gibi modelim çok güzel, çok cici görünüyor. Ben çok beğendim. İki kez kuracağım e, modeli. O yüzden e, ikinci modelin birinci sırasındayım. Tekrar göstereceğim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra ilk sırada yaptığım gibi tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Burada başka hiçbir işlem yapmıyorum. İkinci modelin birinci sırası ön yüzdeyim. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi karşı tarafa geçirdim. üç ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmek arttırdım. İpim yine karşı tarafta, üç ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir arttırıyorum. üç ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Acemi arkadaşlarımız için bir bilgi vereyim. Bu üç ilmeğe birlikte battığınızda eğer ilmekleriniz sıkıysa biraz böyle gerip bollaştırabilirsiniz. Bir sıkıntı olmayacaktır. İlmeğinizi daha rahat alırsınız. Bir ilmek artırıyorum. üç ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir arttırdım. üç ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Burada takıldı arkadaşlar. Hemen şunu böyle aldım ve kenar ilmeğine geldim. Bir tane arttırıp kenar ilmeğini de ters aldım. İkinci modelin üçüncü sırası ön yüzde ilk ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir tane düz ördüm. Bir tane daha düz örüyorum. Bir arttırdım. İki tane yani düz örüyorum burada. Bir arttırıyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İkinci modelin üçüncü sırası ön yüzdeyim.
Ve kenar ilmeğine kadar arttırmalarımı yaptım. Kenar ilmeğimi de bir tane düz alıp üçüncü sırayı ön yüzde tamamladım. İkinci modelin dördüncü sıra arka yüzüne geçtim. Ve ikinci modeli de bu sırada tamamlayacağım. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modeli bu sırayla birlikte iki kere kurmuş olacağım. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak tekrar izleyebilirsiniz. Videom hızlı ya da yavaş gelirse sağ üst köşeden ayarlardan videonun hızını ayarlayabilirsiniz. Ve son ilmeklerimi de ters olarak alıyorum. Modelimi bu sırayla birlikte dediğim gibi iki kere kurdum. Gördüğünüz gibi model ilerledikçe kendini gösteren çok güzel, çok şık bir model. Ben şöyle büyük bir parçada yaptım. Hemen göstereyim. Modelim daha büyük bir parçada bu şekilde görünüyor. Çok şık hırka, yelek, böyle crop tarzı şeyler çok güzel olur. Her yerde de kullanabilirsiniz. Yazında, kışında altına bir şey giyerek kullanabileceğiniz güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Lütfen videolarıma beğenilerinizi yapın. Bunlar benim için çok önemli. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.